Merhaba değerli gençler. Geçen dersimizde Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğu olan ve saf şiir anlayışının temsilcileri olan Yedi Meşalecileri sizlerle işledik. Şimdiki dersimizde öz şiir anlayışını sürdüren bağımsız sanatçılar, yani müstakil sanatçılar, ama hangi sahada? Öz şiir anlayışında. Bu sanatçılarımıza baktığımızda Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Dranas, Cahit Sıtkı Tarancı ve Necip Fazıl Kısakürek. Bu dört sanatçımız Cumhuriyet dönemi olduğu kadar günümüzde de birçok sanatçı üzerinde sanat anlayışları itibarıyla etki bıraktıklarını biliyoruz. Bunlardan birincisi olan Ahmet Hamdi Tanpınar'a baktığımızda bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yaşadığını görüyoruz. Adını ilk kez Altın Kitap dergisinde yayımlanan Musul Akşamları şiiriyle duyurmuştur. Şiirlerinde temel unsur musiki, his ve hayallerdir. Tanpınar'ın özellikle hemen hemen bütün şiirlerinde musikiden vazgeçmediğini, his ve hayallere sığındığını ve özellikle zaman kavramını çok iyi kullandığını görüyoruz. En güzel şiirlerinden biri olan Bursa'da Zaman adlı şiiri bunun çok güzel örneğidir. Ahenge önem veriyor. Ahenkle birlikte bilinçaltıyı zamana sığdıran nadide sanatçılarımızdan biridir. Roman ve hikayelerinde psikolojik yön önemli bir yer tutmuştur. Burada Huzur adlı romanını örnek gösterebiliriz. Şimdi konumuz şiir olduğu için diğer türler üzerinde çok fazla yoğunlaşmak istemiyorum ama e, söz psikolojik yönlerin ne derecede önemli olduğuna gelmişken e, Huzur romanının ismini analım dedik. Fransız sembolistlerinden etkilenmiştir Tanpınar. Cumhuriyet döneminin sembolist yazarlarından, modernist yazarlarından ve Huzur romanını da dikkate alırsanız bireyin iç dünyasını yansıtan anlayıştan etkilendiğini, o sahada eserler verdiğini görüyoruz. Yani bu sanatçımız farklı türlerde yazmakla kalmamış, farklı sanat anlayışını da kendi eserleri içerisinde e, bunun hamurunu oluşturup yoğurarak çok mükemmel bir şekilde sunmuştur bize. İçe dönük bir bakışla doğayla iletişim kuran bu sanatçımız modernizmi esas almış, sembolist yaklaşımı örnek almış, zaman kavramını kullanmış, bilinçaltı unsurlarını kullanmış, ahenge önem vermiş. Temel unsur olarak şiirde gördüğü musikiye yer vermiş, his ve hayallerinin peşinde koşmuştur. Mahur Beste, Sahnenin Dışındakiler, Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ayna, Aydaki Kadın adlı eserleri roman türündedir. Sahnenin Dışındakiler, Huzur ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanları Ö S Y M'ce sorularda defalarca sorulmuştur. Değerli gençler buna dikkat etmesi gerekir. Beş Şehir adlı eseri deneme ve aynı zamanda gezi niteliği de taşımaktadır. Ama ağırlık çekim merkezi deneme türünde olmasıdır. Bu beş şehirde hangi şehirler vardı? Ankara, İstanbul, Konya, Erzurum ve Bursa illerimiz kendi tarihi kimlikleriyle çok öznel bir boyutla kaleme alınmıştır. Yani beş şehrin içerisinde yer alan şehirler sorulduğu vakit dikkat etmeniz gereken e, Bursa'nın Orhan Gazi ile özellikle özdeşleşen yanı var. Erzurum var, Atatürk Ankara'sı var, İstanbul var ve Konya var. Hikayelerinde Yaz Yağmuru ve Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı eserleri son derece önemlidir. Dikkat edeceğiz. Abdullah Efendi'nin Rüyaları, şu an tam anlamıyla hatırlamıyorum ama defalarca soru olarak geldi. Dikkat edeceğiniz hikaye türündeki eserlerinden biridir. Hemen hemen bütün üniversitelerde ders kitabı olarak başvurulacak temel kaynaklardan biri sayılan on dokuzuncu Asır Türk Edebiyatı Tarihi adlı yapıt, edebiyat tarihi türündedir. Tanpınar'ın Özellikle başarıyla söz edebileceğimiz, başarıyla derleyip bir araya getirmiş olduğu notlardan oluşan kitabıdır. Bursa'da Zaman ve Şiirler adlı e, yapıtları önemlidir. Zaman kavramının burada ağırlık noktası oluşturması bakımından önemli olduğunu bilelim. İkinci sanatçımız Ahmet Muhip Dranas. bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz seksen yılları arasında yaşamıştır. Şiirlerinde biçime ve ahenge son derece önem vermiş ve buna sadık kalmıştır. E, tabii ki saf şiir temsilcilerinden biri ise, saf şiirin gereklerini yerine getiriyorsa biçim ve ahenk vazgeçilmez unsurlar olacaktır. Fransız sembolist Baudelaire'in etkisindedir. E, sembolist şairlerin hemen hemen hepsinin Türk edebiyatında Baudelaire, Elaurt gibi, Rimbaud gibi sanatçıların etkisinde olduğunu biliyoruz. Bunlardan Ahmet Muhip Dranas'ı e, da, bunlara dahil edebiliriz. Anadolu'yu tabiatı, Anadolu tabiatıyla birlikte tarihi kimliğiyle şiirlerinde işleyen, deruni bir şekilde ele alan, tarih sevgisiyle bütünleştiren sanatçımızdır. Ölçü ve kafiyeye sıkı sıkı bağlıdır. Cumhuriyet dönemi Türk şiirinde bin dokuz yüz kırk sonrasında e, ölçüyü aşan, e, daha doğrusu kafiyeyi, redifi, ölçüyü, şiirin ahenk usulleri, dış ahenk unsurlarını aşan yaklaşımların olduğunu görüyoruz. Ama bu sanatçımız saf şiirin temsilcisi olması nedeniyle kafiyeye, ahenge, biçime, şiire sadık kalacağını bilmemiz gerekir. Şiir dışında tiyatro, çeviri ve düz yazılar, düz yazıları da vardır. Ee, Gölgeler adlı eseri, O Böyle İstemezdi adlı yapıtı tiyatro türündedir. Ama sanatçının Fahriye Abla şiirini özellikle dikkate alacağız. Olvido, Serenat, Kırıksaz, bunlara dikkat ediyoruz. Bunlar sınavlarda karşımıza çıkmaktadır. Dikkat ediyoruz.
Üçüncü sanatçımız Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Cahit Sıtkı Tarancı ölüm şairi olarak da bilinmektedir. Kendisi asıl adı Hüseyin Cahit'tir. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz elli altı yılları arasında yaşamıştır. Hece ölçüsünün olanaklarını genişleten, bu alanda katkısı olan sanatçılarımızdan biridir. Ele almış olduğu temaya baktığınız vakit kapsam alanının genişliği dikkatinizi çekecektir. Aşk, doğa sevgisi, geçmiş, ölüm, özlem, yalnızlık, yaşama sevinci gibi konuları, temaları işlemiştir. Yalnızlık ve ölüm temaları bunların hepsinin önüne geçer. Bundan dolayı ölüm şairi olarak da e, edebiyat tarihimizdeki yerini almıştır. Fransız şairlerinden özellikle Verlaine ve Baudelaire'in etkisinde şiirler kaleme almıştır. Dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Ömrümde Sükut, otuz beş yaş, düş, e, Düşten Güzel, Sonrası gibi eserleri şiir türündedir. Ö S Y M'nin sorularda Ömründe Sükut'u sorduğunu, otuz beş yaşı sorduğunu, Düşten Güzel adlı yapıtını sorduğunu söylemekte fayda var. Ziya'ya Mektuplar, Ziya Osman Saba'ya yazmıştır. Mektup türündeki eseridir. Dikkat edeceğiz. Son ve dördüncü sanatçımız Necip Fazıl Kısakürek'tir. Bu sanatçımız özel yaşamıyla olsun, ondan sonra eğilimleri ve yönelimleri olsun, Batı'ya eğitim için gittiği süreci olsun, bunların hepsinin kendi sanat kimliğinin oluşmasında birer aşama olduğunu özel notlarında olsun, diğer eserlerinde olsun dile getirdiğini biliyoruz. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında yaşamıştır. İslami duyarlılıkları olan kesimlerin fikir babası kabul edilmiştir. Aslında modernizmi esas alan sanatçılar grubuna da girmektedir. Bireyin iç dünyasını alan yapıtlar içerisinde de eserleri vardır. Ve aynı zamanda şiir sahasında saf şiir temsilcisi olarak da bilinmektedir. Özellikle müstakil olup herhangi bir grubun içerisinde olmaksızın saf şiir anlayışını sürdüren sanatçılarımızdan biri olduğunu bilmemiz gerekir. Sade ve sağlam bir dili, güçlü bir tekniği vardır. Evet, hakikaten teknik bakımından, üslubun akıcılığı bakımından şiirleri üst düzeydedir. Soyutu ve metafizik ürpertiyi anlatmakta oldukça başarılı bir sanatçımızdır. Özellikle kaldırımlar kendi yaşamını anlatır.
Sakarya Türküsü, Çile gibi şiirleri son derece önemlidir. Kaldırımlar şiirinden sonra Kaldırımlar şairi olarak nam salmıştır. Adeta onun ünvanı olmuştur. Şiiri üstün bir algılama sorunu olarak kabul etmiştir. Burada dikkat etmemiz gerekir bu yargıya. Saf şiir temsilcisi, şöyle diyebilirler, Cumhuriyet dönemi temsil sanatçılarından biri olup saf şiir anlayışını sürdüren müstakil sanatçılardan, müstakil sanatçılardan şiiri üstün bir algılama sorunu olarak gören sanatçı kimdir diye bir soru gelirse cevabınız Necip Fazıl Kısakürek'tir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Süreli yayınlarda olsun, basın yayın hayatında olsun aktif bir isimdir. Büyük Doğu ve Ağaç dergilerini çıkarmış. Kendisine ait, kendisine özgü bir idealizmi olan sanatçılarımızdan biridir. Garip akımının çıkışıyla şiirden uzaklaşmıştır. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi garip şiiri ne yaptı? Garip şiiri dediğimiz birinci yeni topluluğudur. Orhan Veli, Melih Cevdet, Anday ve Oktay Rıfat Horozcu gibi o Türk şiirinin yaramaz üç çocuğunun ortaya çıkartmış olduğu bir e, ortaya attıkları bir e, topluluk, bir görüşleri var. Geleneksel Türk şiirinin bütün değerlerini yerle bir ettiler. Ölçüyü, kafiyeyi, e, imgeyi, e, redifi şiirden attılar. Şiirsel dili terk ettiler. Gündelik yaşama dair unsurları şiire atmışlardı. Ve eminim ki Necip Fazıl'ın e, garip akımının ortaya çıkmasıyla şiirden uzaklaşmasındaki neden bir tepkidir. Yani garip akımı şiire dair ne varsa onlara göre yok etmişlerdir. İkinci yeniciler de bundan dolayı garipçileri eleştirmişlerdi. Ve Necip Fazıl Kısakürek'in e, garip akımının ortaya çıkmasıyla şiirden uzaklaşmış olmasını, garip akımındaki şiir anlayışının kendi sanat anlayışından çok uzak olduğu ve bir kırılmanın kendisinde ortaya çıkmasına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Yani biraz da buraya bağlayabiliriz. Tiyatrolarında daha çok korku ve kaygı psikolojisini işlemiştir. Yani korkunun şairi de aslında diyebiliriz. Ölümün şairi de diyebiliriz. Yalnızlığın şairi de diyebiliriz. Mistik duyarlılığın uyanışı diyebiliriz bu şair için. Modernist bir şair diyebiliriz. Bireyin iç dünyasını yansıtan korkuyu, çileyi, kaldırımların emzirdiği çocuk olarak da değerlendirebiliriz. O yüzden dikkat edilmesi gerekir. Yani tiyatrolarında da şiirlerinde de bir korku vardır, bir yalnızlık vardır, e, içine kapanmışlık vardır ama bir idealizmi olan da bir sanatçı e, olduğunu bilmekte fayda vardır. Evet, tiyatrolarında ne dedik? Korku, kaygı psikolojisi eserlerinde mevcuttur. Onun fıkra türünde Çöle İnen Nur adlı eseri de önemlidir. Dikkat edeceğiz. Yılanlı Kuyu'dan ve Baba Ali artı e, bu iki eser anı türünde olup e, gençlere, edebiyatçılara Edebiyat Mahkemeleri adlı kitabını da buradan tavsiye edeyim. O da önemli bir eser. E, evet değerli gençler, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda saf şiiri, saf şiirin temsilcisi olan yedi meşalecileri, yedi meşalecilerin temsilcilerini ve kendilerinden sonra hiçbir topluluğa üye olmadıkları halde Cumhuriyet döneminin müstakil saf şiir anlayışını sürdüren Tanpınar, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı Tarancı ve Necip Fazıl Kısakürek'i anlattık. Sizlerle bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Hepinize buradan başarılar dilerim.